Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skyblock'ta şu adaya gideceğime söz vermiştim önceki bölüm hatırlıyorsanız Skyblock serimizde. Bugün o adaya gideceğim ve ağaç büyümüş. Ben o videoyu başlatana kadar büyümüş. Neyse bu ağacı kırıyorum. Şöyle. Bugün bir de ev yapmamız gerek bence. Skyblock bilirsiniz. Her oyunda ev yapmak önemlidir. Genelde ben her oyunda ev yaparım da. Şimdi şey yapacağız. Şunlar. Şimdi koy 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 koy. Bu adaya, o adaya şimdi gidebilirim herhalde. <laughs> Hayır. Hayır. Yeniden doğ. Ben niye burada doğdum? Benim burada ne işim var? Ben niye burada doğdum? Ada nerede? Neden burada bir ton zombi var? Abi adaya git. Adaya gitmem gerekiyor. Game Mode 1'e geçip Game Mode 1'e geçeceğim. Ayarlar. Tam yaratıcı mod. Arkadaşlar yani ne yapayım ben, nasıl gideyim o adaya ya? Ada nerede? Şu bizim ada değil mi? Herhalde o bizim ada. Aynen o bizim ada ya. Ha ben neden ayağınız aşağıda doğdum? Garip. Abi ada ne kadar güzel görünüyor alttan. Onun fidanları yere düşmez arkadaşlar. Tutturabilir miyim? Tamam. Şimdi hayatta kalmaya gidebiliriz. Değil hayatta kalma, hayatta kalma. Dümdüz böyle gidebilir miyim? Bence gidemem. Bu. Ah! Havadayım. Bir golem. Minecraft'taki en zor şey. Arkadaşlar Minecraft'taki yapılması en zor şeyi tahmin edin. Minecraft'taki öldürmesi en zor yaratık hangisidir? İlk başta Ender Dragon diye düşünebilirsiniz ama bence o yıldırım çarpan Creeper. Çünkü Nether'a zırh taksanız size tek atıyor. Ben onu test etmiştim. Etmedim de YouTube'da test ettiklerimi gördüm.
Tamam, şimdi koyabilirim. Artık o adaya gidiyoruz. Arkadaşlar. Ben size söz verdim. Ben size sözümü tuttum. <laughs> Bu arada geldim. Geldim. Uy, kaktüs. Bu odada ama ben sandık bekliyordum. Odada sandık yok. Hayır bak. Sandık var da kesin. Abi sandık yok. Arkadaşlar kazıklandık. Ay, aa! Son duamızı edelim. Ya sürekli burada doğuyorum ben, onu ayarlamam gerek. Sürekli burada doğuyorum. Adacık geliyorum. Abi kazıklandık arkadaşlar. Kazıklandık. Kazıklandık. Hiç ben böyle bir şey beklemiyordum. İlla kazıklandıracaklar yani. Neden kazıklandım ya? Beni kazıklandım. Hemen bir daha o odaya gitmek istemiyorum. Gönlüm gördüm sandık çıkmadı. En son su beni itiyor. Olacak iş değil. Fidan düşmüyor abi bunu. Ha, fidan düştü. Ay yanlışlıkla blok kırdım. Ama bir hile olmasın diye. Hile değil. Hile. Hile yapmayız biz. Abi orada da bir ada var.
Fidan. Birazcık adaya büyütmeyi planlıyorum. Ve adaya bir tane de dekorasyon. Aa, benim onun için kuma doğru. Şansıma kum geldi. Kumum var. Allah'tan orada. Bir dakika. Valla boş yere gitti ama. Biz dekorasyon işi arkadaşlar. Kaktüsleri buraya koy. Alayım. İşte. Artık kaktüsümüz var. Kazıklandığım için çok sinirliyim. Ben bu neden stop olmuşum? Bir dakika. Git yan ya, git yan. Kömür. Çubuğumuz var mı bizim? Şeyi büyüt. Biraz adayı büyüteceğim. Kazıklandık işte. Allah'ım yarabbim bir günde şansım. Tamam bunu hiç olmamış gibi düşüneceğim. Benim fırın yapmam gerek artık ha. Bu oyunu hiç aç kalmıyorum. Niye? Aslında bu oyunda aç kalacağım ya. Ya arkadaşlar ya vallahi zor iş. Yanma artık, yanma. Basılı tutacağım Allah bundan sonra.
Allah'ım ya Rabbim, yine en büyük sorunum ortaya çıktı ya. Allah'ım ya Rabbim. Neden? Yine orada su oldu. Heh, düzelttim onu. Galiba. Oltayı neden kırıyorum? Düzelttim onu arkadaşlar. Bu arada sandığımızın içinde yumurta var. Bu yumurtaları ne yapacağım? O kadar meşe fidanım mı var benim? Oho. Karışıklık yok. Ya süreyi büyütmeliyim. Vallahi kum da kırdım. Eyvah. Eyvah, hep eyvah diyorum yanlışlıkla. Ah! Kendime hiç güvenmiyorum artık hareket konusunda. Ha, bir dakika. Aklıma bir şey geldi. Zaten taş. Vallahi taş bloğu kırdım. Buzu al. Al bir dakika. Bunların büyümesi için wood'u kullanabilirim. Artık. Aa! Oh. <gasps> Demir. Bir dakika, şimdilik şu suyu bir tanecik kovaya ihtiyacım var. O oyun dondu.
Ama ben onu videosunda sonra çizeceğim de burası biraz kötü gitmeye başladı. Adayı arsamız güzel. Benim arsam nasıl? İyi değil mi? Kötü değil. 4 tane fidan var abi. Bir tanesini aldım. He, buldum odaya ne yapacağımı. Yalnız bir tane çimene ihtiyacım var. Harbi mi? Yetişebilirim. Yetişebilirim. Oh.